Hedef 2042 FIFA World Cup. Bize değer veren herkese teşekkür ederiz. 100.000 YouTube 100.000 aboneye özel videomuza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz? <laughs> Sen sanki biraz yorgun gibisin. Neden öyle gözüküyorsun? Çok uykun geldi değil mi? Çünkü neden?
Saat 1.30.
Saat 1:45 uyumuyorsunuz, kendinizi zorluyorsunuz. Göreceğiz de göreceğiz diye ama 100.000'i bu gece görebilir de görmeyebilir de.
Gör.
Peki tamam, uykunuzu açalım.
Tamam.
Size ben geçen dünya turu yaparsanız telefon alacağım demiştim.
Evet.
Deneyin hadi.
Ah.
Bu da 100.000'e özel telefon videosu. Önce sizden deniyorum. Üçer tane hakkınız var, tamam mı?
Evet.
Gökkuşağı yaparsanız telefon alacağım size.
Gökkuşağı.
Ay, gökkuşağı nereden <laughs> çıktı? Dünya turu.
Ben de dedim ki dede bu kadar kolay şey telefon ne alaka dedim.
Evet, o çok kolay, doğru diyorsun.
Hadi.
İlk hanginiz yapıyor?
Düşmeme. Tamam.
Yusuf Emre. Bakalım dünya turu yapabilecek mi?
Ay öyle o.
Uykusunu açabilecek mi? Oğlum dünya turu dedim, sen dünyayı turlattın topu gece gece. Bence elinle alıp dene.
Ah, ben öyle yapıyorum.
Normalde. Hı? Topu çok yere vurmayın.
Hadi onun bir şeyi var.
99 898 şu an.
O hiç sektirmeden yukarı atıp üstünden geçip yapıyor.
Bilmiyorum nasıl yapıyor. Az daha geri git. Tam videoda gözükmüyorsun şu an. Tamam. Yusuf Emre. Öyle bir dünya turu zaten olmaz. İki tane. Senin son bir hakkın kaldı Yusuf Emre.
Al.
Ama istersen onu sonra kullan. Abin denesin şimdi.
Sonu sonuna kullanacağım.
Şimdi Ömer Eymen deniyor.
Dede son 100 kaldı.
99.900.
Ya.
Ömer Eymen çok yaklaştı, olmadı. Son iki hakkı.
Ya.
Oğlum öyle bir dünya turu yok ya.
Dede nasıl?
Şey istersen bak burada avizeler var. Avizelere tekme at. Yok, olmadı.
Dur. Bitti. Hakkım bitti.
Hakkı bitti. Telefonu kaybetti şu anlık. Bakalım ne zaman olacak. Yusuf Emre yok. Yusuf Emre'de de yok.
O kadar patlayınca tabii olmaz.
Kazanan Semih Yağcı. Kalan 99. Şimdi 98. Excel'i açalım bir.
Biz bu video siz telefonu kaybettiniz ama burada isteseniz de istemeseniz de birileri kazanıyor.
97.
Çünkü 1 de sektirseniz, 3 de sektirseniz, 0 da sektirseniz bir şekilde <laughs> şu formülasyonda ben kazandırıyorum. Niye? Çünkü 0 yok. 0 diye bir şey yok. Her türlü 1 ile çarpılıyor. Hepsi 1 oldu mu birinci sıradaki kişi, yani bizi ilk takip eden, hem Instagram'da hem TikTok'ta ilk takibe başlayan kişiler kazanmış oluyor bu formülasyonda. Burada ne veriyoruz biz? Euro 2024 futbol topu, krampon ve tuttuğun takım forması. Üçümüz top sektireceğiz. Ve sonrasında siz ikiniz top sektireceksiniz.
Evet.
Burada formül işliyor. Kazanan sıra numarası kısmında. Oraya bir tıklayalım. Formül işliyor. Ne bu formül? Semih 5 sektirdi mesela. Ömer Eymen 10 sektirdi. Üzerinde zaten formül var. Ne diyor? Semih'le çarp diyor. Şuradaki formül bunun içindeki yazılanları yapıyor aslında. Yusuf Emre'ye böl diyor. Yusuf Emre 2 sektirsin. 2'ye bölüyor. Çıkan sonucu da ikinizin toplamı da 30 olsun. 30 ile çarpıyor. 30 ile çarptığında 750. sıra numarası geliyor. Burada 750. kişi sırada sadece 750'yi seçmen gerekiyor. Ctrl F ile de yapabilirsin. Uğur Kırcan, Elif 21 591. Hem Instagram hem TikTok'ta bizi 750. sırada takip edenler Euro 2024 futbol topunu kazanmaya hak kazanıyorlar. Bunların yedek talihlilerini nasıl belirliyoruz? 100.000 eksi 750 yapıyoruz. Sondan başa doğru da yedek talihli ortaya çıkıyor. Peki kramponu formülasyonu nasıl? Ömer Eymen sektiriyor. Yusuf Emre ile Ömer Eymen çarpılıyor. Semih'e bölünüyor. Çıkan sonuç yine çarpılıyor. Burası ortalama bu listenin 100.000 kişinin birinci kişiyle orta sırasına gelir. Mesela şöyle yapalım. 5 sektirsin Semih. Ömer Eymen 10 sektirsin. Yine aynı sayıları yazalım.
Hayır. Yanlış söyledim. Aynen, tamam. Ömer Eymen 10 sektirdi.
Yusuf Emre 2.
Yusuf Emre 2. Semih 5. 30. 120 oldu. En alttaki sıraya geliyoruz. Yok, oraya girmeye gerek yok. 120. sıra. Son tuttuğun takımın forması. Hayır, tuttuğun takımın forması. Kat sayısı. Yusuf Emre 2.
2.
Semih 5.
5. 10.
Ömer Eymen 10.
30.
Ömer orası da 30. Çıkan sonuç 1.
1.
Neden böyle yaptık? Aynı sayıları yazdık. Adalet, hakkaniyeti biz hani böyle ben sağlamak istedim ki tuttuğun takımın forması burada benim en değerli gördüğüm hediye. Yani ilk sıradaki kişiler, yani bizi ilk takip etmeye başlayan kişiler en alttaki formülasyonla olsun. Nedir bu? Son ikisi bölüm. Bölüyor. Burada çarpanlar var. Yani birinci sıradaki zaten son takip edenlerden olacak. Euro 2024 futbol topu. İkinci sıradaki orta sıralardan olacak. Üçüncü sıradaki de ilk takip edenlerden olacak. Ama bunların tabii yedek talihlileri de işte bunun yedek talihlisi de 100 bininci sıradakine tekabül ediyor. Yani birinci kişiye ulaşamazsak 100 bininci kişi formayı hak etmiş olacak. Böyle bir formülasyon yaptık. Bakalım kim kazanacak? Ben çok heyecanlıyım.
Ben de.
Kaç oldu şu an? 99.913.
10.
87 kişi kaldı. Siz şimdi yatmaya gidin. Ben 100 binde uyandırayım sizi. Çünkü baksanıza yani ayakta uyuyorsunuz. Hı?
Bence de. Yani dedi ben.
Ya da burada yatın.
Yok tane.
Burada yatın, burada. Yani şurada koltukta yatın. Üstünüzü ben örterim. 99.914. Ya da ben size gideyim dondurma alayım. Uykunuz açılsın. Tamam. Ama ben gelene kadar uyumayın.
Tamam.
Tamam. Ben 100.000 olmadan yetişeceğim. Çocuklar. Yusuf Emre. Son 2. 99.998. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Son 2 kaldı. Görmek istiyor musunuz? Hı? Yusuf Emre.
Görmek istiyor musun?
Evet.
Gördün mü? Hı? 99.998 bak. Uyandın mı? Pekmez getireyim mi? Hı? İstemiyor mu? Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Tamam. 99.999. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Bak 100.000'e geliyor. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Saat oğlum 8'e geliyor. Hadi kalkın ya. Son bir. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Oğlum bu kadar uyunmaz ya. Ve 100.000. Bu kadar uyunmaz derken 100.000 abone oluyor. Yusuf Emre. Ya 100.000 aboneyi uyuyarak mı karşılıyorsunuz ya? Sen yine gözlerini açmışsın.
Dede uykumuz var.
Hı?
Uykumuz var.
Uykunuz gelir tabii bu kadar. 100.000 aboneye ulaşıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Uyandınız mı?
Evet.
Süper. 100.099'da yapıyoruz top sektirme işini ve 6 kişiye forma, futbol topu ve krampon hediye ediyoruz inşallah. Excel sheet açıldığında başlıyoruz. İlk benden başlıyor. Semih. Şu an neyi yapacağız?
Katsayı.
Euro 2024 futbol topu için. Buyurun Ömer Bey. Beni çek. Buradan çek. Ya da tam oradan çek.
Yok.
Fark etmez. Güzel çıkıyor mu oyun?
Evet.
Tamam, arkadan ışık engellemiyor değil mi? Katsayıyı seçiyoruz. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92. Yoruldum ya. Ömer Eymen.
92. Şimdi kim?
Semih 92 yapıyor. Şimdi Ömer Eymen.
Sen.
Kat sayısı sende, bekle. Şimdi Ömer Eymen. 1, 2, 3, 4. Süpersin oğlum. Hiç performansında hiç düşüş yok. Çizgini bozmuyor. Şimdi Yusuf Emre. 1, 2. 2 mi? Oğlum yeni uyandınız diye mi böyle ya? Şimdi ikiniz. Hadi bakalım.
Sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yusuf Emre 13. Ömer Eymen. 1, 3, 4, 5. Süper. 18. Çıkan sonuç 3312. Sıra numarası 3312. Kazanan kişiler: Instagram w.muho.21, TikTok Umut 112 707 0 YDRM 2. O yan boş sütuna
Euro topu yazalım.
Euro yazsan anlarız. 100.000 eksi 3312 yap şimdi. Boş bir sütunda 100.000 eksi 3300
Artı nerede artı?
eşittir tuşu, artı tuşu. Şu an ama yazmaz. Hı.
100.000.
Eksi 3312.
96.688.
Şimdi 96.688'e gelelim. O da yedek talihli olacak.
Tamam. Henüz boş buralar. Çünkü Instagram ve TikTok'ta buralar henüz dolmadı. Yedek talihli. Euro yaz yanına. Şimdi krampon. Ömer Eymen katsayıyı belirleyecek.
Ve başla.
1, 2, 3.
3.
3 katsayısı. Muhteşemsin oğlum. Yani Seksek Ligi'nde de bu performansı <laughs> bekliyorum senden. Yusuf Emre 2, 3, 4, 5. Yusuf Emre 5.
Sen. Ben çekeyim.
Ben katsayıyı şimdi ben bunun bölümünü sol ayakla yapıyorum. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. 4 oldu. Ömer Eymen ve Yusuf Emre şimdi. Topluyorsunuz.
İlk sen. Tamam bu sefer.
1, 2, 3, 4.
Evet.
Yusuf Emre 1, 2, 3. Oğlum ne oluyor ya? 7. 27. sıra. Seda Balkılıç 53. SYNEXIZ. Krampon hak ediyor. Yedek talihlisi de 100.000 eksi 27.
99.970.
73. Buralarda henüz boş. Şimdi Yusuf Emre katsayısı tuttuğu takımın forması. Yusuf Emre bakalım. 1, 2, 3, 4.
Ya bugün bize bir şey oldu bence.
Uykusuzluktan herhalde, bilmiyorum ki.
Sizin yüzünüzden. Siz çok erken uyandırdınız.
Allah Allah.
Ya bebe 7'de uyandırdılar. Uyandırdılar çok.
Ömer Eymen 1, 2.
Hayır sen.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Sen.
Çek beni.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 29, 30, 31, 32, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 47, 48, 49, 50, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 78, 79, 81, 82, 83, 84, 87, 88, 89.
Daha niye sektirmedin?
Hı?
Daha niye sektirmedin?
Niye, siz niye sektiremediniz?
Evet, dedi ve şey yapmak için.
Şimdi Ömer Eymen. Evet. 3.
Şimdi biz
Şimdi ikinizin toplamına böleceğiz.
sekti.
Yusuf Emre sektiriyor. 3, 4, 5, 6. Oraya top gelmeseydi şaşardım zaten. 4, 5, 11'e bölüyoruz.
11.
11. sıra.
11'e böldük, 11 çıktı.
Abdülaziz Al-Jundi ve Mert 54. Takım forması 100.000 eksi 11'de yedek talihlisi.
O da 9989.
Evet. 99.989. Orası da boş. Bu çıkan kişiler kaç gün olsun?
Boş ol.
2 gün. 2 gün ulaşamazsam yedek talihlilerle irtibata geçeceğim.
Yedek var.
Yani 2 gün süre veriyorum. Ondan sonra burası dolduğunda yedek talihlileri baz alarak gönderimleri gerçekleştireceğiz inşallah. Tekrardan hayırlı olsun çocuklar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kazanan sıra numaraları 11, 27, 3312 ve yedek talihliler 99.800, ay 99.989, 99.973, 96.688. Buralar henüz boş. Dolduğu zaman ben tekrardan bu bildirimi yaparak ilgili arkadaşlar kim ise kendilerine bu hediyelerden göndereceğim. Eğer asil talihlilere ulaşamaz isem. Tekrardan az önce görüşürüz demiştik. Bu sefer de ben diyorum. Görüşmek üzere. Teşekkürler.